Deprem oluyor galiba. Hadi uyan. Ben koşamıyorum. Sen kızları hemen kurtar. Tamam ya, göremiyordum. Tamam hadi koş koş. Kızlar zar zor açtım kapıyı. Ne oldu ya? Babacığım burada kilitli kaldık. Kızlarım hemen kediyi alın dışarıya dışarıya. Anne bir şey olmayacak değil mi? Yok kızlarım, hiçbir şey olmayacak. Hadi biz dışarıya çıkalım en iyisi. Tamam. Anne acaba neden böyle oldu ya? Biz ne mutlu uyuyacaktık bu arada. Binalara yaklaşmayın. Benim ailem. Ne olmuş anne, ne oldu? Ben onları aramadım. Acaba ne oldu? Hadi bir telefon isteyelim. Bu arada telefonumu getirmedin mi sen? Hayır ya, telefonumu getiremedim. Ben de ya, üf, tüh. Neyse bunlardan bir arayalım bence, sen bir sor. Sizde telefon var mı acaba? Bir yakınlarımızı arayacaktık da. Ne arasın bende telefon? Benim oğlum içeride, alamadım. Öyle mi? Oğlunuz içeride mi kalmış? Evet oğlum içeride. Bunlar da yokmuş. Sizlerde? Valla ben de ne yapayım oğlum? Ben de hiç telefon kullanmıyorum ki. Ya bildiğin benim de evim yıkıldı. İşten gelmiştim, yorulmuştum. Tamam gel bunu da soralım. Merhabalar, bir yakınımızı arayacaktık da telefonunuz var mı acaba? Evet var, buyurun. Ama bence hızlı konuşun çünkü interneti bitebilir. Tamam hemen biz hızlı konuşmaya çalışacağız. Çok teşekkür ederiz. Dur bir annemi arayayım ben. Evet. Alo anne, ne yapıyorsunuz siz? İyi misiniz? İyiyiz kızım, biz dışarıdayız. Size ne oldu? Siz iyi misiniz? Anne biz de iyiyiz işte. Biz de dışarıdayız. Tamam kızım. Anne bizim internetimiz bitebilir. Hem bizim telefonumuz değil. Görüşürüz. Bu telefonu da arama. Tamam kızım, görüşürüz görüşürüz. Çok teşekkür ederiz. Ne demek? Anne, gene deprem oluyor anne. Evet galiba güneş artık geldi, sabahladı. Evet çok şükür sabahladık, gene hiçbir şey olmadı. Bence de. Ya ben eve gideceğim ya, donduk biz burada. Bir üstümüze bir şey alalım bence. Bence de ama ben gideceğim kendime. Hayır ya, ben de geleceğim. Tamam o zaman kızlarla birlikte gideriz biz, daha iyisi. Tamam kızlar.
Ne oldu ya? Gene deprem mi var? Ne oldu anne? Yok bir şey kızlar, eve gideceğiz de o yüzden. Ha tamam anne. Ama korkmuyor musunuz? Gene bir şey olur falan. Yok bir şey olmaz kızlar, hadi. Tamam anne, gidiyoruz biz. Çocuklar şimdi içeri gireceğiz. Size bir dakika süre vereceğim. İstediğinizi alacaksınız ama önemli şeyleri. Üstümüze yük yapmayalım, tamam mı? Tamam. Ve hiçbir yere dokunmayacaksınız bizim haberimiz olmadan. Bizimle yürüyeceksiniz, tamam mı? Tamam. Hadi girin çocuklar. Ama yavaş. Anne gel bak neler olmuş bizim evimize. Bir dakika. Bizim televizyonumuz çatlamış anne, kırılmış bir de. Evet kızlar, yapılacak bir şey yok. Ya anne ya bir sürü eşyamız gitmiştir şimdi bizim. Kızlar bir şey olmaz. En azından sağlığımız var. Evet anne, sağlık olsun. Hadi çocuklar hadi. Tamam baba, istediğimizi alıp çıkacağız. Ya bizim odamıza bak. Orana bak hele. Üf, ne kadar böyle kötü şeyler oluyor ki ya. Neden böyle oldu? Sen ne alacaksın? Bilmiyorum. Bilmiyorum ya, ben hiçbir şey almayacağım galiba. Nasıl hiçbir şey almayacaksın? Bir dakika. Bir üst al kendine en azından. Şöyle. Tamam mı? Giyersin. Tamam alalım böyle üst. Yeterli bence. Bir şey almayalım başka. Bir de Pamuş'un oyuncağını alalım. O kadar yeterli. Tamam gel. Ne aldınız çocuklar? Bu böyle iki tane kıyafet aldık. Bir de Pamuş'un oyuncağı. Tamam hadi gel biz gidelim. Olur. Dur bir dakika, bir dakika. Nasıl çatlamış bunlar ya? Telefonumu alıyorum. Umarım kırılmamıştır. Yok, fazla bir şey olmamış. Başka ne alacağım? Başka ne alacağım? Başka bir şey almayacağım galiba ben ya. Ben de bir şey almayacağım herhalde. Tamam bu kadar yeterli. Kartı aldın mı? Evet cebimde. Hadi çocuklar çıkalım. Tamam hadi.
Tamam çocuklar, siz yorulmuşsunuzdur. Oturun buraya. Evet, bence de oturalım. En azından Pamuş'u kurtarmış olduk. Sen de otur canım. Bir de az sonra kurtarıcılar gelecekmiş. Evet, enkaz altındakilerini kurtarmak için. Evet, geçmiş olsun. Biz çadırları kurmaya geldik ve az sonra sizlere yemekleri dağıtacağız. Ya ben yemek falan istemiyorum. Bana çocuğumu getirin. Yemek vereceğinize. Ya çocuğum kaç saattir orada evin içinde, kurtaramadık biz. Tamam, sakin olun. Ben istemiyorum çadır madır falan. Hiçbir şey istemiyorum. Bana hiçbir şey getirmeyin. Evet, bir kurmaya deneyelim. Şöyle biraz arada bırak. Çok yakın olmasınlar. Bence böyle oldu arkadaşlar. Size de çok geçmiş olsun. Az sonra yemeğiniz gelecektir. Anne, ben bunlara çok üzülüyorum ya. Neden diye sorarsanız, yani en azından bizim sağlığımız var. Onlar bir çocuklarını kaybettiler. Gerçekten çok üzünç bir şey. Ve biz bir kedi için oraya kadar gittiysek bunlar için gerçekten düşünemiyorum. Çok acı verici bir şey. Bence de çocuklar sağlık olsun.
Biz çok üşüdük.
Ya evet, aynen. Gerçekten bayağı bir üşüdük. Hem onlar da üşümüştür. Evet çocuklar ya, ben bir ateş yakayım mı buraya? Bilmiyorum yani, yakabilirsen bence yak. Tamam çocuklar, ben onlardan odunları falan getireyim hemencik. Sizleri böyle bir sıcak ateş yakalım. Tamam, olur. Evet çocuklar, ben odunları getirdim. Şöyle bunları bir yıkayayım. Tamam oldu, hadi gelin. Isının burada. Tamam. Ben de geleyim madem. Bu acıyı bazı aileler yaşadı. Çok acı bir durumda. Allah rahmet eylesin şehitlerimize. Mekanları cennet olsun. Videoyu beğenmeyi, abone olmayı unutmayın.